Bu video World of Warship'in katkılarıyla hazırlandı. Açıklama kısmından davet linkini kullanarak harika ödüller kazanın ve pandeminin tadını çıkarın. Ayrıca yanında bir şeyler içmek istiyorsanız Kayaalp tasarımlarının olduğu bu muazzam kupalara bir göz atın. Yeni Napolyon tasarımını çok beğeneceksiniz. Beyler, büyük mücadelemizin sonucunda Amerikan halkı bağımsız oldu. Bu büyük başarı. Fakat daha da önemlisi bu güzel ulusu asırlar boyunca yaşatmak. Huzur ortamında gücüne güç katacaklar. Tabii ki lan. Ama bütün bunları yaparken barıştan yana olacaklar. Yani hiçbir canlının kılına bile zarar vermeyecekler. <laughs> Tabii tabii. Kimsenin toprak bütünlüğünü bozmayacağız. <laughs> Nereden öğreniyorsun lan bu esprileri? Birinci hedefimiz yaratılanı yaratan... <laughs> Tamam tamam, uzatmayalım bu işi. Ya beyler, her şey iyi hoş da Amerika Birleşik Devletleri'nin toprak bütünlüğü ne olacak? Güneydekilerin asi tavırlarını hepimiz biliyoruz. Başımıza büyük belalar açmasınlar. Saçmalama lan. Kimin yüreği yeter öyle bir şeye? Amerika her zaman bir ve bütün kalacaktır. Neyse hadi okey'e geçelim lan. Islatalım sizi be. Taş çalmadan bir iş beceremiyorsun be Benjamin. Umarım çok kızmazlar. Dostum, atalarımız bizi fena silkecek. Amerika. Güzel alışveriş merkezleri, sağlıklı zengin insanları, birinci sınıf altyapı ve harika kentsel yayılma. Ha evet, çok güzelsin Amerika. Aklınıza gelebilecek en radikal Amerikan şeyi nedir dostlarım? Özgürlük heykeli, Hollywood, hot dog, Joe Biden, Rushmore Dağı ya da komünizmden korkan koca bir karı. Peki bütün bunların dışında sizlere cevabın kölelik ve Amerikan İç Savaşı olduğunu söylersem? Amerikan İç Savaşı Amerika tarihinin dünya savaşları dahil en sansasyonel olaylarından biridir. Peki bu vahşet ortamını sizlere çok basit bir dille anlatırsam benim için kurbanlık adak mı olursunuz? Bu kadar abartmaya gerek yok dostlarım. Videoya bir like atarak da teşekkürünü edebilirsin. Yıl 1788. Amerika Birleşik Devletleri Büyük Devrim'den sonra bağımsızlığını ilan etmiş ve kurucu babalarıyla birlikte yasaları ve kanunları yazmaya başlamıştı. Başkanın yetkileri nelerdir? Mısır gevreği bir çorba mı? Fenerbahçe ne zaman başarı elde edecek? Kurucu babalar bu soruların bazılarını cevapsız ve yoruma açık bıraktılar. Bunlardan biri de Amerika'nın en büyük cevapsız sorusu kölelikti. Çirkin ve acımasız bir iz olan kölelik, özgürlük ve demokrasiye dayanan devrimci yeni bir ulus için utanç kaynağıydı. Amerika'nın kurucu babalarından en önemlisi olan Thomas Jefferson, Amerika'nın bağımsızlık ilanında köleliği kınayan bir yazı yazmış ve köleliği kaldırmak için yeni bir yasa hazırlığına girişmişti. Ancak güneydeki kölelik yanlısı eyaletlerin desteğini kaybetme korkusuyla yasayı kaldırdı ve köleliği belirsiz bir şekilde ortada bıraktı. Hey millet, her şeyi hallettim de şu kölelikle ilgili net bir şey yazmadım. Bunu belirsiz bırakırsak ilerleyen dönemlerde öngörülmeyen büyük sorunlar yaratır mı? Beyler? Beyler! Lan oğlum sakın açma, dön. Hayatımız dönmekte geçti. Bir bitmedi ama. Dön he. Adamın eline okey böyle veririz. Sen taş çalmadıysan cümle alem beni. Kurucu babaların köleyi belirsiz bırakması Amerikan ulusunun başına büyük bir bela olacaktı. Ki öngörülmeyen bu sorunlar artık çirkin yüzlerini göstermeye başlamıştı. Amerikan ulusu geliştikçe iki farklı kültür ve yönetim anlayışı ortaya çıktı. Kuzey şehirleri hızla sanayileşmeye başlamış ve bunun gerektirdiği iş gücü için kölelik ortadan kaldırılmıştı. Güney ise tarıma dayalı bir ekonomiyle pamuk, tütün ve şeker kamışı üretiyordu. Bunun için de gerekli olan iş gücünü Afrika'dan getirdikleri kölelerle sağlıyorlardı. Aynı zamanda kuzeydeki sanayinin işlenmesi güneydeki ham maddelere bağlıydı. Sonuç olarak ülkenin yarısı kölelik karşıtı iken diğer yarısı da ekonomik olarak kölelere bağlı durumdaydı.
1793 yılında Amerikalı bir mucidin çırçır makinesi güneydeki köle ticaretinin patlamasına sebep olurken kuzeyde büyüyen kölelik karşıtı hareket kök salmaya başladı. Kuzey ve güney arasında genel bir güvensizlik gelişmeye başladı. 1800'lü yıllarda 11 özgür eyalet ve 11 köle eyalet vardı. Mükemmel bir denge, mutlu bir ortam ve uyumlu bir ilişki. Hey millet, bu durum ilerleyen dönemlerde başımıza büyük sorunlar yaratır mı? Beyler? Ya geri zekalı sinek 3 nerede? Fakat Amerika sadece bu 22 eyaletten ibaret değildi. Batısında hala Avrupalıların elinde olan harika topraklar vardı. Amerika'nın kurucularından ve 3. başkanı olan Thomas Jefferson, Napolyon Fransa'sı yönetimindeki bu toprakların gelecekte iyi prim yapacağını anlamıştı. Ey dostum, ne haber? Aman tanrım, burası sahte demokrasi koktu. Bakıyorum da özgürlük için kralı öldürenler başına bir diktatör getirmişler. Senin şimdi 7 cet... Neyse, buraya laf dalaşına gelmedin umarım. Dostum, Amerika kıtasındaki topraklarınızı satın almak için gelmiştim. Oralar Amerika için gelecek vaat ediyor. Bir dakika. Ah, şimdi de bir imparator ha. Neyse, teklifimize ne diyorsun? Son gördüğümde Fransa toprak fethediyordu. Ne demek bu? Ben bir karış dahi olsa vatan toprağını satmam. Zira bu vatan bana değil milletime aittir. Milletim de bu toprakları ancak aldığı fiyata verir. Çünkü bu topraklar kanla alınmıştır, kanla verilir. Efendim, eşiniz kredi kartınızı istiyor. Zira diğerlerinin limiti dolmuş. Ne kadar veriyorsun? Fransa, Napolyon Bonaparte yönetiminde buradaki topraklarını 15 milyon Amerikan dolarına Birleşik Devletlere satmıştır. Amerika bununla yetinmedi ve Meksika ile bir savaşa girerek güneydeki topraklarını genişletti. Daha sonra birkaç bahsini edemeyeceğim olaylarla Amerika aşağı yukarı günümüz sınırlarına ulaştı ve patlamaya hazır bir nüfus haline geldi. Amerika hızla gelişiyordu. Hem sanayi hem tarım olarak büyüyen ülke aynı zamanda donanmaya da ağırlık vererek Akdeniz ticaretine karışıyordu. Her ne kadar başları Osmanlı denizcileri tarafından belada olsa da Amerikalıların donanma konusundaki başarısı oldukça büyüktür. Bu başarının zeminini tabii ki George Washington atmıştır. Fakat Washington'a bu konuda nasıl başarılı olduğu sorulduğunda hiç şüphesiz kaynağının World of Warship olduğunu söylemiştir. <laughs> Evet, sponsor zamanı. World of Warship takım tabanlı stratejik bilgilerinizi kullanarak düşmanı alt edeceğiniz harika grafiklere sahip deniz savaşı temalı online bir oyundur. Savaş gemilerinin o büyüleyici dünyasına bir yolculuk yaparak George Washington'ın yolundan gitmek istemez misiniz? Okyanusun ötesinde yaklaşık 200 tarihi savaş gemisiyle kıran kırana savaşarak denizlerdeki üstün yeteneklerinizi sergileyin. Düşman gemilerine karşı hızlı manevra ve stratejik kabiliyetiniz ile üstün gelip harika ödüller kazanabilirsiniz. Büyük gemilerinizi kendi yeteneklerinize göre özelleştirebilirsiniz. Düşünsenize, bu pandemi döneminde evinizde çatlamak varken tam tersi o küçük odanızdan Pasifik Okyanusu'na açılacaksınız. Ücretsiz olmasının yanında ekstra Türkçe dil desteğinin de olduğunu söylemek isterim. Fakat Washington'ın yolundan sadece siz değil Kayaalp de gidiyor ve şu ana kadar karşısında hiçbir zırhlı dayanamadı. Peki yeni üye olacak Kayaalp izleyicilerine ayrıcalıklar veren bir kod verecek misin? Tabii ki efendim. Siz değerli izleyicilerime açıklama kısmından vereceğim davet linki ve kod sayesinde iki büyük savaş gemisine, 7 günlük premium hesaba, 2,5 milyon krediye, 200 doblane ve harika kamuflaja sahip olacaksınız. Bu harika evlat. Ben dümenimin başına geçiyorum. Hadi dostlarım, siz de Amerikalıların yolundan giderek dümen başına geçin. Böylece denizlerin hükümdarı olun. Detaylar açıklama kısmında.
Nerede kalmıştık? Aa, evet, büyüyen Amerika. Amerika büyümeye devam ediyordu evet ama hala çözülmesi gereken bir kölelik sorunu vardı. 1854 yılında Amerika'da Cumhuriyetçi Parti kuruldu. Partinin önde gelen figürlerinden biri de Abraham Lincoln'dü. Abraham 1809 yılında fakir bir ailenin ilk çocuğu olarak Kentucky'de dünyaya geldi. Gençliği kitap okumak ve çalışmakla geçti. Nihayet hukuk okumaya başladı ve oldukça zeki, başarılı bir avukat oldu. Hatta bir keresinde bir vakada, evet dün gece olay yerinde ne vardı? Büyük parlak bir dolunay vardı. Ne vardı? Dolunay. Tekrar soruyorum, ne vardı? Dolunay dedim ya. Yani bir hilal yoktu. Hayır yoktu. O zaman yalan söylüyorsun çünkü takvime göre o gece gökyüzünde bir hilal vardı. O zaman sana gerçek bir dolunay göstereyim. Abraham sadece hukukla değil aynı zamanda siyaset dünyasıyla da uğraştı. Ve görünüşe göre geleceği oldukça parlak bir siyasetçi olacaktı. Fakat iktidar olan Demokrat Parti yeni partiden oldukça rahatsız olmuştu. Çünkü köle taraftarı olan demokratlar Abraham'ın köle karşıtı bir siyasetçi olduğunu biliyordu. Bu yüzden cumhuriyetçilerden nefret ediyorlardı. Bu durum parti arasında da büyük bir kavgaya sebep oldu. Ekstra Kayaalp bilgisi, Donald Trump ve Joe Biden'ın da aynı partilerde olduğunu ekstra söylemek isterim. Görünüşe göre Cumhuriyetçi Parti ile Demokrat Parti'nin kavgası yeni değil, asırlar öncesine dayanıyor. Fakat bütün bunları bir köşeye bırakın. Kölelik sadece bir siyasi parti veya politika meselesi değildi. Özgür olma temel insan hakkıydı. Milyonlarca insan erkek, kadın, çocuk, yaşlı demeden nesiller boyunca vatanlarından çalınarak bu kıtaya getirildi. Birer mülk olarak kabul edildiler ve sahiplerinin hizmetine girdiler. Gün boyunca zorla çalıştırıldılar. Yoksulluk içinde acı ve kederle yaşamaya zorlandılar. Bütün bunlara karşı en ufak hatalarında hain ilan edilip barbarca cezalandırıldılar. Aileler birbirlerinden ayrılmak zorunda kaldı. Küçük çocuklar hayvan muamelesi görüp insan hayvanat bahçelerinde sergilenmeye başladı. Yüz binlerce köle bu hayattan bıkıp kuzeye doğru göç etmeye çalıştı. Abraham Lincoln köleliğin Amerika tarihi için utanç verici bir durum olduğunu biliyordu. Fakat muhalefetini bile temkinli yapıyordu. Köle karşıtı kitleler Abraham'ı bağrına basıyordu. Görünüşe göre seçimlerde kalıcı izler bırakacaksın Abri. Öyle mi diyorsun? Ben demiyorum. Anketler öyle diyor. 1860 seçimlerinde iktidar partinin adayı Stephen Douglas %29.5 oy aldı. Abraham Lincoln ise %39.8 oy aldı. Bu güneydekiler için felaket bir haberdi. Nitekim Abraham'ın köleleri elinden alacağından korktular. Bu yüzden güneydeki eyaletler Jefferson Davis başkanlığında Amerika Birleşik Devletleri'nden ayrılmak istediler. Ayrılmak isteyen ilk eyalet Güney Carolina oldu. Daha sonra 6 aylık bir süre içerisinde tek tek 11 köle eyalet resmen kuzeyden ayrıldıklarını belirttiler ve Amerikan Konfedere Devleti'ni kurdular. Bu Amerika için felaket bir haberdi. Bunlar olurken Abraham Lincoln de daha yeni iktidara gelen bir başkan gibi hazırlıklara başlamıştı. Fakat eyaletlerin ayrılması konusunda sorunlar yüzünden oldukça fazla tehdit mektubu alıyordu. Şeytanın inine misafir olasın. Bu ülkeyi yok ediyorsunuz. Lanet olası pislik, aldığın her nefeste Ne? Anam mı? Bunlar olurken konfederasyon kendi sınırları içerisinde bulunan ABD mülklerine el koymaya başladı. Güney Carolina kıyılarında bulunan Fort Sumter Kalesi az miktarda cephanenin olduğu ABD askerleri tarafından korunuyordu ve Birleşik Devletlere aitti. Böylece konfederasyon ordusu harika bir çözümle kaleyi topa tuttu ve böylece Fort Sumter olayı büyük bir savaşın başlamasına sebep oldu. Jefferson Abraham'ın hemen pes edeceğini düşünse de Abraham meydanlara çıkıp gönüllü çağrısı yaptı ve 75 bin adam topladı. Konfederasyon başkanı da boş durmayarak gönüllü çağrısı yaptı ve 100 bin adam topladı. O görünüşe göre Amerika Birleşik Devletleri'nin en kanlı savaşı başlamak üzereydi. Fakat her iki tarafta savaşın bir an önce bitmesini istiyordu. Özellikle Güneyliler bir anda tırsmaya başlamıştı. Nitekim kuzeydeki nüfus 22 milyonken onlar sadece 5 milyondu. Tabi onlar için savaşmayacak 4 milyon köleyi saymazsak. Abraham generalleriyle iç savaşı kolayca bitirmek için stratejik taktikler geliştirdi ve Anaconda planını ortaya attı. Anaconda planının amacı konfederasyonun dış ticaretten mahrum kalması, silah ve askeri malzemeler de dahil olmak üzere gerekli materyalleri ithal etme veya üretme kabiliyetiyle savaşı sürdürme yeteneğini ortadan kaldırmaktı. Yani bu plan tamamen ekonomik bir darbeydi. Bu olaylar olurken taraflar arasında ufak tefek çatışmalar oluyordu ki Birleşik Devletler ilk bomba atağını yaparak konfederasyonun güney limanlarını abluka altına aldı. Bu abluka birliğin ekonomisini paramparça etti. Nitekim bölge en çok pamuk ihracatından parayı kırıyordu ki limanların ablukası bütün durumu değiştirerek ekonominin çökmesine sebep oldu. Aynı zamanda Avrupa özellikle de Birleşik Krallık savaşı yakından takip ediyordu ve kesinlikle desteklediği taraf Konfederasyon Birliği'ydi. Bu Lincoln için berbat bir durumdu. Ama dur, daha kötüsü geliyor. Konfedere Birliği ilk kez kuzeye saldırmak için harekete geçti ve oldukça da başarılı olacak gibi. Hayır, Kuzeyliler galip geldi. Derin bir nefes çekebilirsin dostum. Lincoln Birleşik Krallığın savaşa müdahale ederse işlerin boka saracağını biliyordu. Bu yüzden savaş nedenini kutsal bir şeye dönüştürmek için yeni bir bildiri yayınladı. Bildiride köleliğe resmen son verdiğini ve insan haklarının temsilcisi olduğunu haykırdı. Lincoln'un bu hareketi Avrupa'yı savaştan uzak tuttu. Aynı zamanda bu hareketi savaşa yeni bir anlamda vermişti. Birleşik Devletler artık daha da güçlüydü. Harekete geçmenin tam sırasıydı. Onlar da aynen benim gibi düşünerek konfederasyon birliklerine birden paket atmaya başladılar. Birleşik Devletler ordusu ortalığı kasıp kavurmaya başladı. Ordu oraya vardığında demir yollarını yok edip çiftlikleri yaktılar ve iletişim hatlarını tahrip ettiler. Binlerce köleyi de kurtardılar. Yapılan hasarın 1.4 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Taktikler oldukça acımasızdı. Fakat iç savaşta daha fazla adam kaybetmekten daha iyiydi. Böylece Birleşik Devletler ordusu son darbeyi de vurarak konfederasyon birliklerinin pes etmesine sebep oldu. Sonunda büyük kanlı savaş bitmişti. İnsanlar büyük kutlamalar, partiler verdi. Abraham Beyaz Saray'da kalabalığa bir konuşma yaptı ve siyahların oy kullanma haklarını desteklediğini ifade etti. Lincoln ulusu en derin krizinde görmüştü. Başkanlık onu 4 yılda gözle görülür bir şekilde yaşlandırmıştı. 20 kilo vermişti. Evlat acısı ve iç savaş onu oldukça yıpratmıştı. Ama artık mutlu olma zamanı değil mi Lincoln? Hayat sana harika.
Suikaste uğrar. Başkan Lincoln vefat etmiş, artık hakka yürüme vakti gelmişti. Bu durum iç savaştan sonra ikinci büyük felaketti. Çünkü daha önce hiçbir Amerikan başkanı öldürülmemişti. İç savaşın diğer lideri Jefferson Davis ise 2 yıl hapis cezası yemişti. Fakat daha sonra serbest kalacaktı. Aslında güneyin kuzeyden ayrılması yasal bir şeydi. Fakat bir iç savaşa engel değildi. Savaş bittiğinde çok zor bir yeniden yapılanma dönemi başladı. 3 milyondan fazla Amerikalı kardeş kardeşe savaştı. İç savaş 750 bin ölüyle ABD tarihinin dünya savaşları da dahil olmak üzere en kanlı çatışması olmaya devam ediyor. Savaşın gerçek kazananlarının köleler olduğunu söyleyebilirsiniz. Ancak 20. yüzyıla girerken eşitlik mücadelesinin de devam edeceği açıktı.